Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyami yevmiddin. Bugün üzerinde duracağımız ayeti kerime Ali İmran suresinin yüz altmış dokuzuncu ayeti kerimesidir. Bu ayette Allah Teala şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebennellezine kutilu fi sabilillah emvata bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Sadakallahul aliyyul azim. Allah yolunda öldürülenleri ölüler sanmayın. Onlar diridirler. Rableri katında nimetlerden yararlanıyorlar. Bu ayeti kerime bildiğiniz üzere şehadet ve şehitlerle ilgili ayeti kerimedir. Şehit olan insanın, Allah yolunda şehit olan insanın ölü olmadığını, tam tersine <clears throat> diri olduklarını ve Rableri katında rızıklanmakta oldukları ifade ediliyor bu ayeti kerimede. Demek ki şehadet hayatın sonu değil, belki gerçek hayatın başlangıcıdır. Allah yolunda ölen insan gerçek hayata adım atmış olur. Aslında dünyada gördüğümüz birçok diri aslında ölüdür. Ha, sadece ölüyle farkı şudur ki bu yiyen, içen, yürüyen bir ölüdür. Ama ruh itibariyle ölü insanlardır. Ama Allah yolunda öldürülenler tam tersine onlar diridirler. Zahir itibariyle ölüdürler ama batın itibariyle onlar diridirler. Demek ki şehadet asla bir kaybediş değil, tam tersine yeni bir şeyi bulmak ve bir şey elde edinmektir. Çünkü buyurur onlar diridirler, Rableri katında <clears throat> rızıklanmaktalar.
Elbette her türlü öldürülüşü demiyoruz ki e, böyle manevi bir değere sahiptir. Değer sahibidir. Allah yolunda insan ölürse, öldürülürse o değerlidir. Onun için ayet-i kerimede fi sebilillah kaydı var. اَلَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda öldürülenler. Yani Rabbi için, Rabbinin dini için ölen insan, öldürülen insan e, şehittir ve şehadet, şehadet makamına ulaşmıştır. Elbette ki birçok belki insanlar indinde e, şehitliği yok olmak olarak görülebilir, bir kaybediş olarak görülebilir ama Kur'an-ı Kerim'e göre bu düzeltilmesi gereken çarpık bir düşünmedir. Onun için de ayet-i kerimede bu ve la tahsebenne, <clears throat> Allah yolunda öldürülenleri ölüler sanmayın. Ölü sanmayın Allah yolunda öldürülenler, onlar diridirler. Bunlar ayet-i kerimeden bize yönelik mesajlardır. Elbette onlar diridirler, Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Diridirler Rableri katında ne demek? Bunu bizim algılamamız, anlamamız çok zordur. Burada e, Rabbul Alemin'in indiyet makamından bahsediliyor. Rableri katında diridirler. E, onlar Rableri katında rızıklanmaktadırlar. İndiyet makamında verilen acaba rızk nasıldır? Bunların o rızka alışları nasıldır? Bunların o rızıklarla <clears throat> nereye ulaştıklarını bizim anlamamız mümkün değil. Bunlar perde arkasında olan şeylerdir. Biz birçok zahiri şeyi anlamakta zorlanıyoruz. Nerede kaldı bu dünyanın batını, perde arkasındaki olup biten şeyler? Kur'an-ı Kerim'de mesela örneğin buyuruyor ki e, yeryüzünde ne varsa her şey Allah'ı tesbih ediyor, Allah'a hamd ediyor. Ancak ayet-i kerimenin devamında buyuruyor ki sizler onların tesbihini anlamazsınız. Ha bu etrafımızda gördüğümüz her şey, var olan her şey Allah'ı nasıl tesbih ediyor? Yani Allah'ın her şeyden, her türlü eksiklikten, her türlü ayıptan, noksanlıktan münezzeh olduğunu, beri olduğunu nasıl diyor, ifade ediyor? Bizim algılamamız mümkün değil. Ayet-i kerimede de ona vurgu var diyor, siz anlamazsınız.
Bu etrafımızda gördüğümüz her şey, bütün varlık alemi Allah'a hamd ediyor. Yani bütün güzelliklerin ona ait olduğunu haykırıyor. Ancak biz onların ne tesbih sesini ne de hamd sesini işitmiyoruz. Bu işitmemek bunun olmadığı anlamına gelmez. <clears throat> Bu gerçek var ancak biz perde arkasında olan bu şeyleri göremiyoruz. Bizim gözlerimizin önünde perde var. Kıyametin zaten özelliği budur ki kıyamette bu dünyada gözlerimizin önüne çektiğimiz bu perdeler kenara itilecek ve biz dünyada göremediğimiz şeyleri kıyamette göreceğiz. <clears throat> فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Kıyametle ilgili buyuruyor ki biz senin gözünün üzerindeki perdeyi kenara ettik. Bugün senin gözün keskindir. Dünyada görmediğin şeyleri bugün göreceksin. Ha demek ki bunlar dünyadayken var idi bu gerçekler, bu hakikatler ama sen ben bu hakikatleri göremiyorduk. Gözlerimizin önüne perde çekilmişti. Bu perde nasıl çekilmişti? Bu perdeyi de kendimiz çekmiştik. Kendi amellerimizle, işlediğimiz günahlarla <clears throat> kalp gözümüzün önüne perde çekmiştik, engel oluşturmuştuk amellerimizle. Dolayısıyla bu gerçeklerle kendi aramıza bir beton duvar çekmiştik. Onları göremiyorduk, seslerini işitemiyorduk. Ha bir insan eğer bu dünyada amellerine dikkat ederse, kendisiyle bu gerçekler arasında bir engel oluşturmazsa bu hakikatleri, bu gerçekleri görür. O gerçeklerden birisi de şudur ki şehitler, Allah yolunda öldürülen insanlar, ölen insanlar diridirler, Rableri katında rızıklanmaktalar. Bir insanın basiret gözü, gönül gözü açık olursa bunları görür. Bunlar bu ayeti kerimeden e, aldığımız mesajlardır. E, biz <clears throat> sohbetimizin devamında şehit ve şehadetle ilgili bir takım nüktelere işaret edeceğiz. Biliyorsunuz ki Ramazan ayının en büyük şehidi İmam Ali'dir. Şehadet makamına erişmiştir. Onu da yad ederek şehitlik ve şehadet hakkında bir takım nüktelere işaret edelim. <clears throat> Bilahare bize göre, İslam mantığına göre, Kur'an-ı Kerim'e göre şehitler ölmezler, onlar diridirler. Uhud Savaşı'nın sonunda Ebu Sufyan yüksek bir sesle Müslümanlara şöyle bağırdı.
Ee, dedi ki sizden öldürdüğümüz bu yetmiş kişi, Müslümanlar yetmiş şehit vermiştiler. Bedir'de bizden öldürdükleri yetmiş kişiye karşılıktır. Bunun cevabını Allah Resulü şöyle buyurdu. Buyurdu ki bizim ölülerimiz, bizden ölenler cennettedirler ancak sizin ölüleriniz cehennemdedir. Cennet gerçek hayattır. Bu hayatla kabili mukayese değildir. Hadislerde şöyle geçer. Denilir ki Allah Teala şehide yedi tane özellik verir. Allah tarafından şehide yedi özellik verilir. Birincisi, kanının ilk damlası dökülür dökülmez günahları bağışlanır. Kanının ilk damlasıyla bütün günahları affedilir. Başını, şehit başını hurul inin dizine koyar. Cennet elbiseleriyle süslenir. En güzel ıtırlarla ıtırlanır. Cennetteki yerini görür. Henüz berzahtadır ama cennetteki yeri, yeri ona gösterilir. Cennetin her yerini dolaşıp seyretme izni kendisine verilir. Gözünün önünden perdeler kalkar ve veçhullahı seyre durur. Yani likaullah'a erişmiş olur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bir adamın şöyle dua ettiğini duydu. Adam şöyle dua ediyordu. Allah'ım, senden istenilenlerin en hayırlısını senden diliyorum. Senden istenilecek en hayırlı şeyi senden istiyorum. Hazreti Peygamber bu sözü işittikten sonra şöyle buyurdu. Eğer bu dua kabul olursa bu dua sahibi Allah yolunda şehit olacak. Çünkü şehadet Allah'tan istenilenlerin en hayırlısıdır. Yine bir hadiste şöyle geçer. Her iyiliğin, her iyiliğin muhakkak üstünde bir iyilik vardır. <clears throat> Ancak şehadet müstesna. Şehit ol, olununca artık ondan daha üstün başka bir iyilik söz konusu değildir. Yine hadislerde kıyamet günü şehit için şefaat hakkı tanınacaktır <clears throat> gerçeği yer almıştır. Yani orada şehit başkalarına şefaatte bulunacak.
İmam Cafer Sadık aleyhisselam'dan nakledilmiştir. Buyuruyor ki kıyamet günü şehidin yapmış olduğu hatalar, yanlışlar kendisine bile gösterilmeyecektir. O <clears throat> unutturulacak yaptığı hatalar, yanlışlar dünyada. Bu Allah-u Teala tarafından bir lütuftur şehide <clears throat> sunulan. Elbette ki şehitlerin de birbirleri aralarında derece farklılıkları söz konusudur. Cephenin mesela öncü birlikleriyle cephenin ön kısmında alan, yer alan insanlarla arka cephenin arka kısmında yer alan şehitlerin sevabı tabii ki makamı bir değil. Öncü birliklerin ve cephenin ön safında yer alan şehitlerin makamı daha üstündür. Hadislerde yine şehitlerle ilgili şu makamlar yer almış, yer almıştır ki mücahitler, Allah yolunda cihad edenler kendilerine özgü bir kapıdan cennete girecekler. Herkesten önce bunlar cennete girecekler. Cennette onlar özel bir yere ve makama sahip olacaklardır. İnsanlar onların makamına gıpta edecek. Dünyadan göçenler dünyaya tekrar dönmeyi arzulamazlar. Ama şehit yeniden dünyaya gelip yeniden şehit olmayı arzulayacak. Orada Allah-u Teala'nın kendisine vermiş olduğu ödülleri ve makamları görünce. Şehadet ölümlerin en iyisi ve en üstünüdür. Yine hadiste şöyle yer almıştır. Allah indinde Allah yolunda dökülen kan damlasından daha sevimli bir şey yoktur. Kıyamet günü şehit elinde silahı, üzerinde savaş kıyafeti ve güzel bir kokuyla mahşer sahnesine çıkacak ve melekler ona selam edecekler. Şehadet böyle bir makamdır. Ehl-i Beyt imamları on bir tanesinin hepsi şehit olmuşlar. Peygamberler ve onları takip edenlerin birçoğusu şehadet makamına ulaşmışlardır. İmam Ali aleyhisselam bu ayın şehidi, kendine özgü onlarca fazilete sahiptir. Ancak o mesela örneğin o ilk iman eden kimseydi. Allah Resulü'nün yerine yatağına yatarak çekinmeden canını ona feda etmeye hazır olan bir kimseydi. Resulullah'ın <clears throat> onu kendisine kardeş seçtiği kimseydi.
Evinden Peygamberin mescidine kapısı açık olan tek insandı. İmamlarımızın atasıydı. Hazreti Fatıma Zehra'nın eşiydi. Mekke'deki putlar onun eliyle kırılmıştı. O hendek günü vurduğu <clears throat> darbesi bütün cinlerin ve insanların ibadetine bedeldi. Belki onlardan daha üstündü. Bu bir sürü fazilet var İmam Ali aleyhisselama özgü. Ama bu faziletlerin hiçbirisinde Fuztu ve Rabbil Ka'be, andolsun Kabe'nin Rabbine ben fevze eriştim. Bu cümleyi sadece başına aldığı darbe esnasında söyledi. Önceki faziletlerin hiçbirisinde bu sözü İmam Ali buyurmamıştı. Bu <clears throat> şehadetiyle sonuçlanacak başına aldığı darbe esnasında Fuztu ve Rabbil Ka'be cümlesini söyledi. İmam Ali'den de buyuruyor ki Ebu Talib'in oğlunun canını elinde bulunduran Allah'a andolsun ki Allah yolunda bin kılıç darbesine tahammül etmek Allah'ın itaatı olmadan ölüm döşeğinde can vermekten daha kolaydır benim için. Bin darbe diyor bir yatakta normal ölümden daha tatlıdır benim için. İmam Ali Uhud Savaşı'nda şehit olmadığı için rahatsızdı. Ancak Allah Resulü gelecekte ona şehadet, şehadete erişeceğini haber verince, bu müjdeyle onu müjdeleyince İmam Ali rahatladı. Bilahare şehitlerin makamı çok üstün bir makamdır. Nasıl bir <clears throat> kör bir kimse görmek ne demektir bunu anlayamaz. Aynı şekilde dünyadaki insanlar da şehitlerin hayatını ve onların nasıl diri olduğunu idrak edemezler. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Allah yolunda infak etmek yedi yüz kat daha <clears throat> fazla sevapla karşılık bulacak ve bereketlenecek buyuruyor. Sen bir şey bir lira Allah yolunda infak edersin, bu yedi yüz kat karşılık bulur, değerlenir, bereketlenir. Eğer Allah yolunda verilen bir şey, bir infak yedi yüz kat artıp bereketleniyorsa, siz düşünün bir insan canını, kanını Allah yolunda takdim ediyor. Bu ne kadar bereketlenir? Allah Teala bunu ne kadar ödüllendirir? Verdiğimiz mala, infağa karşı Allah Teala yedi yüz kat veriyorsa, bir insan her şeyden daha değerli olan canını, kanını Allah yolunda takdim ediyorsa, Allah Teala buna kaç kat sevap verir? Bunu tasavvurumuzun üstündedir. Allah Teala'nın şehit ve <clears throat> bu makama erişen insana verecekleri ödüller. Onun için Allah yolunda öldürülenler, onları ölü sanmamak lazım. Onlar diridirler, Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Nasıl diridirler? Hangi rızklarla rızıklanırlar? Rızıklandıkları bu şey onlara neler kazandırır? Bunlar bizim tasavvurumuzun üstünde şeylerdir. Okuduğum hadisi şerifte de buyuruyordu ki Allah'tan istenilen en hayırlı şeydir. İyilerin, iyiliklerin iyisi şehadettir. Allah yolunda insanın <clears throat> canını takdim etmesidir. Allah Teala ölümümüzü yatakta değil de kendi yolunda, kendi dini yolunda kılsın. Bizi de şehitlerin <clears throat> safına girme tevfikini bizlere de bahşetsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu.